Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün prematüre ve riskli bebekleri konuşacağız. Onları ne gibi tehlikeler bekliyor, ne yapmak gerekiyor bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi Çocuk Hastalıkları ve Yeni Doğan uzmanı Profesör Doktor İpek Akman var. Hoş geldiniz İpek Hanım.
Hoş bulduk.
İpek Hanım, kimler riskli bebek oluyor?
Riskli bebekler doğum öncesi, doğum sırası ya da doğumdan sonra çeşitli riskler taşıyan bebeklerdir. Bunlara örnek olarak doğum öncesi dönemde annenin sağlık problemleri nedeniyle bebeğin yeterince kilo alamadığı, gelişemediği düşük doğum ağırlıklı bebekleri verebiliriz. İkiz bebekler ya da doğum sırasında çeşitli zor doğuma bağlı olarak oksijen sorunu yaşamış bebekler, doğar doğmaz ağlamayıp mor doğmuş olan bebekler, doğduktan sonra da sarılık olan, kan değişimi gereken ya da bir enfeksiyon geçiren, santral sinir sistemi enfeksiyonu olan menenjit gibi ya da doğum sonrası kanama geçiren, bu tip sağlık problemleri geçiren bebekler riskli bebek kabul edilir ve bu bebekler yeni doğan yoğun bakım ünitesinde tedavi edilmeleri gerekir.
Peki prematüre bebekler hangi riskleri taşıyor?
Prematürelik gebelik haftasının 37 haftadan önce olan doğumlardır. Ama en riskli grup gebelik haftası 32 haftadan daha küçük olan bebeklerdir. Bu bebekler organ gelişimini tamamlayamadan doğdukları için her organla ilgili sorun yaşayabilirler. Fakat uzun dönemde özellikle nörogelişimsel sorun yaratacak olan problemler bu bebeklerin beyin kanaması geçirebilmeleri ve doğum sırasında oksijen düşüklüğüne bağlı ya da doğumdan sonra gene yaşadıkları solunum sıkıntısına bağlı oksijen problemi yaşamaları sonucunda beyinde beyaz cevher hasarı geliştirmeleri nedeniyle nörogelişimsel risk taşıyabilirler ve bu bebeklerin %5 ila 10'unda serebral palsi dediğimiz önemli bir sağlık problemi gelişebilir.
Burada erken müdahalenin öneminden bahseder misiniz?
Miadında doğan bir bebeğin beyin ağırlığı 400 gramdır ve bebek çocuk 3 yaşına geldiğinde beyin ağırlığı 1 kilo 100 grama ulaşır. Yani çok hızlı bir büyüme gerçekleşir. Yani beyin doğduktan sonra çok hızlı bir gelişim gösterir. Erişkin bir insanın ortalama 100 milyar beyin hücresi vardır. Ve bunun Anatomik büyüme gibi fonksiyonel gelişim de çok hızlı olur. Yeni doğan bebek birkaç reflekse sahipken 2 yaşındaki bir çocuk yürüyebilen, konuşabilen bir kişi haline gelir. Bu nedenle bebeklerin bu çok hızlı büyüdüğü yaşamın kritik döneminde mutlaka iyi değerlendirilmeleri ve erken tedavi edilmeleri gerekir.
Peki prematüre bebeklere yoğun bakımda hangi tür tarama testleri yapılıyor?
Prematüre bebekler organ gelişimlerini tamamlayamadan doğdukları için pek çok organlarının taramasını yapıyoruz. Bu nörogelişimsel riskler ve beyin kanaması riskinden ötürü beyin ultrasonları yapılıyor periyodik olarak. Bunun dışında gözle ilgili çeşitli sorunlar yaşayabilirler. Bir aylık olduklarında göz taramaları yapılması gerekiyor. Ve ülkemizde doğan her bebeğe işitme taraması yapılıyor. Prematüre bebekler ise işitme kaybı açısından daha da yüksek risk taşıyorlar. Bu açıdan da işitmelerinin detaylı olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında biz prematüre bebeklere ve riskli bebeklere genel hareket analizi de yapıyoruz. Miadına ulaştıklarında ve 3 aylık olduklarında genel hareket analizi de MR kadar önemli bilgi veren güzel bir değerlendirme yöntemi.
Peki bu bebekler taburcu olduktan sonra nasıl bir takip yapılıyor?
Riskli bebekler taburcu olduktan sonra hemen konunun uzmanlarının olduğu bu erken müdahale programlarına gelmelidirler. Özellikle yüksek risk dediğimiz gebelik haftası 32 haftanın altında doğan bebeklerin mutlaka en erken dönemde gelmeleri gerekir. Bu erken müdahale programlarında beynin hızlı gelişim döneminde bebeklerin değerlendirmesi yapılarak ve erken fizyoterapi programına alınarak bebeklerin kendi potansiyellerini optimum seviyeye getirmeleri sağlanıyor. Biliyoruz ki beyin yeterli uyarı aldığında değişme potansiyeli taşıyor. Buna beynin plastisitesi diyoruz. Ve yeni doğan bir bebekte yeni doğan döneminde bir kanama geçirmiş olsa ya da bir hasar geliştirse bile uygun fizik tedavi programlarıyla beynin plastisitesi sayesinde bu onarılabiliyor ve fonksiyonel kayıp minimuma indirilebiliyor. Bu açıdan bir bebeğin beklenerek, hani o fonksiyonu geliştirmediği görülerek fizik tedavi programına yönlendirilmesindense biz yoğun bakımdan çıkar çıkmaz hemen erken müdahaleye başlanmasını öneriyoruz. Çünkü o kritik dönemi kaybetmesini istemiyoruz.
Riskli bebekleri hangi uzmanlar takip etmeli? Nasıl bir yol izlenmeli sizce?
Riskli bebekleri bir takım olarak izlemek gerekiyor. Yeni doğan uzmanının koordinasyonunda çocuk nörolojisi uzmanı, çocuk fizyoterapisti, çocuk gelişimi uzmanı, dil ve konuşma terapisti ve odyolog hep birlikte izliyoruz ve bebeklere periyodik olarak gelişimsel tarama testleri yapılıyor. Ve biz bu değerlendirmelerimiz neticesinde farklı branşlardan hekimler ya da uzmanlar gerekirse onlarla işbirliği halinde bebekleri değerlendiriyoruz. Benim de bu bir grup olarak yazdığımız, editörü olduğum bir riskli bebek izlemi kitabımız var. Hem aileler için hem de uzmanlara yönelik olarak bu konunun önemini işlediğimiz ve gelişimsel taramaları anlattığımız bir kitabımız var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İpek Hanım'a verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.